Abi bu niye atlamıyor ya?
Sormadan pide al.
Pide mi almış? Alışmış kız. Pide. Pide varmış. Olsun, kızın canı pide çekmiş. Okul. Vazgeçtim, okula gidiyorum. Vazgeçtim, şeye gidiyorum. Okula bir adam indi. Ben de buraya iniyorum. Allah Allah, çabuk gir. Oğlum silah ver. Silah ver koçum. Hocam silah silah. Hocam. Oğlum okula atlıyorum ve silah yok ya. Nasıl bir şey lan bu? Ver. Tamam, ben tabancayla vuracağım şimdi karşıdaki adamı. Ha, UMP. Ha vurdum. Vallahi vurdum. Vallahi bir tıkırttım. Abi de vurdum. Vurmadım lan. Hocam Allah'ını seversen. Yanaşma. Ya adam şurada da. Oğlum bir dürbün versen. Bir de güzel silah versen. VSS mi? Yapar mı bir şeyler? Oo. Bakayım. Dur. Dur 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 dur. Neredesin? Neredesin? Aha buldum seni. Bir de dürbün bulsam var ya. Uf. Bak şimdi gel gel. Gel. Şöyle geç. Tamam. Okuldaki değilsin herhalde değil mi? Yok. İn abi aşağı. Pardon.
Sana da pardon. Dur lan, ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Hocam seni alayım da. Kalk, ortalık karıştı. Kalk. Allah Allah. Şuradan bir bakayım sen. Ya hocam mini falan var da dürbün lazım bana. Dürbün. Gel lan buraya. Drop nerede oğlum? Hop. Hah. Dürbünsüz ne yapabiliriz ki? Adam mıydı lan o? Ana oğlum her zaman atladığım yere atmışlar lan dur bu. Ulan bu sefer şey atlayayım dedim. Al motoru al. Abi 4x'e razıyım bak vallahi billahi. Ha, dürbün getirdin değil mi lan? Allah cezanı versin. Anam drop'a geldik ya lan. Allah razı olsun be. Yo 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 pardon pardon. Bak ya. Botu bile vuramıyorum, Allah kahretmesin seni. Öl lan bot hadi artık. Arabam nerede, motorum nerede, şeyim nerede? Ne var sende? Avuk. Aha. Drive by. Dur drive by. Ne vardı lan sende? Güzel MK12 varmış. Arabam nerede? MK12.
Hay mega 3'üne be abi. Attention please. Adam nerede? Dur lan gel buraya. Dur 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 dur. Bot. Botçum bir dur. Sevgili botum bir dur bakayım. Rob nerede lan? Hay Grozan'a be. Dur hocam bir dakika. 5-11. O silah mermilerimi geri ver. Tamam. Aha şeyi vurdum. Ben daha geldi. Sana da güle güle. Tamam. Flash ne yapacağım lan? Hocam. Mermilerimiz tamam. Gördüm. Neresi gel. Kafayı getir. Aç gel. Bir daha. Bot bot yürü bota gidelim. Bot bot. Bot diyoruz ama inşallah bottur. Neredesin lan botu? Bot bot. Bot bot. 15 kill.
We are number one.
Bot mod 15 kill.
Evet. Bot mod 15 kill. Haydi bakalım. Süperdi.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.